Resul hocam sen şimdi bir olayı anlat, ne yapacaksın ona göre hani biz de bir bilelim.
Biraz e, drift yapacağız. Arkadaşlara bir renk katmak için.
Şimdi temel sürüş yapıyorduk. Bir anda hani e, seni burada görünce yıllardır tabii bir dostumuz var. E, rica ettik, sen de bizi kırmadın.
Aynen.
Bir iki bakalım.
Daha aslında Cansu için çok erkendi.
Tamam. Bekle şimdi onun diğer arkadaşlar da binsin. Hem bir görsün yani bunun bir üst versiyonu. Çünkü temel sürüşten sonra yapılması gereken bir eğitim bu.
Şimdi biz biraz ama şova kaçacağız Rıfat abi.
Tamam hadi bakalım.
Tamam değil mi?
Evet, Resul hocamız da burada görmek şans oldu. Bakalım. Karlı buzlu zeminlerde yapılması gereken. <laughs> Aman Allah. Aman Allah. Resul hocam. Evet. Profesyonel bir eğitim böyle arkadaşlar. Evet, bir anda bir buz olur, kaygan bir zemin olur, ani bir hareket, arka savrulabilir, ön savrulabilir. Bu aparatlı araçla bunları görüp uygulamak. Tabii içerideki için zevkli olarak gelebilir ama aslında tehlikeli bir hareket yani. Evet. Evet, benim de temel sürüşte kullanıcım içeride oturuyor. İndiğinde soracağım bakalım hislerini. <laughs> Evet hocam, fazla lastik yakma istersen. Bizim için bu şov yeter. Evet. Güzel bir deneyim oldu. Bakalım.
Tek yapıştım, kopyala ben yaptım.
Evet, bakalım nasıl bir deneyim oldu, ben de bir sorayım kullanıcımıza.
Bayanlara sor.
Tamam, nasıl bir deneyimdi?
Çok güzel bir deneyimdi. Adrenalini seven biri olarak gayet güzeldi.
Bu, bu duruma düşmemek işte trafikte, değil mi?
Herkesin yaşaması gerekiyor.
<laughs> Ne diyorsun?
Süperdi.
Korktun mu?
Yok yok, ben severim böyle şeyleri hocam.
Yani e, tehlikeli bir duruma düştüğümüzde sonuç bu. İşte kurtarmak için iyi bir çalışma gerekiyor ama amacımız bu duruma düşüp kurtarmak da değil. Hiç düşmemek.
Hiç düşmemek.
Evet, hiç düşmemek. Evet. Aracı da gördük.
Teşekkür ederiz.
Resul Hocam iyi çalışmalar. Hadi kolay gelsin.